Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir bakımla, güzel bir yorumla, çay yorumuyla sizlerle beraberiz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Güzel bir hafta başından hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarım sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan WhatsApp'tan yazarak bireysel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Zamansız zamanı niyetlendiğim bakımlarımı denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ancak canlı yayınlarda niyetlerinizi, dileklerinizi tutup enerjilerinizi gönderdiğinizde daha fazla uyumlanmalar olduğunu görmekteyim. Güzel bir hafta başı ve bu hafta başıyla beraber yakın gelecekte hafta içerisinde neler olup biteceğini, anlık enerjilerin neler olacağını hep beraber bakmak istiyorum. Çay falı sevenler, çay yorumu sevenler yorumlara çok sabitlediği için çay yorumuyla beraberiz. Ama farklı bir niyetiniz, farklı bir bakım istiyorsanız onları da yorumlara sabitlerseniz çoğunluk ne isterse onu çekiyorum. Ben abonelerime niyetliyim. Kolektifin en yüksek hayrına niyetliyim. Ve ayrıca videomu sardırmadan, enerjimi bölmeden emeğime saygı gösteren gönül dostlarıma niyetli olduğumu hatırlatmak isterim. Niyetlerinizi, dileklerinizi gönderin. Pozitif enerjilerinizi gönderin. Ve bu gece Kadir Gecesi. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Ramazan'ın yirmi yedinci günü ve gecesi Kadir Gecesi'dir. Bu geceyi dua ederek, ibadet ederek, isteklerimizi Allah'tan isteyerek ve ona olan kulluk görevimizle devam edelim. Şimdi ben niyetimi sizler için açarken sizler de niyetlerinizi, dileklerinizi söylediğinizde İnşallah güzel bir bakım olacak. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi diyorsan üç kez adını tekrar et.
Kendin için istiyorsan da kendi adını üç kez. Kimin adına niyetleniyorsan adını üç kez söylemen yeterli can dostum. Bakalım bugünkü çay bakımımız günün ilk saatlerinde bizlere neler fısıldıyor. Çay yorumumda ilk gözüme çarpan karanlıkta kalan bazı durumlar var. Gizem mi diyelim, sır mı diyelim ama karanlıkta kalmış. Senin henüz bilmediğin, tahmin ediyor olabilirsin ama bilmediğin şeyler var. Aslında oldukça sağlam, dayanıklı gördüm seni. Güçlü görüyorum. Zaten çevren de aynı şeyi söylüyor. Yani dışarıdan baktığında sağlam, dayanıklı, oldukça güçlü gözüküyorsun. Ama tam aksine seni tanıyan, iç dünyanı bilen, iç dünyana yönelenin farklı olduğunu görmekteyim. Derdini, sıkıntını, tasını, yaşadıklarını, yaşamak istediklerini, duygularını, düşüncelerini dışarı yansıtamadığın, herkes seni mutlu, huzurlu bildiğini, sağlam, dayanıklı gördüğünü, güçlü bir duruş sergilediğin için durumundan haberdar olmadığını görmekteyim. Çirkin olan şeylerle, yanlış insanlarla, çirkin davranışlarla, bu yanlış insanların çirkin tutumlarıyla sana yanlış yaptığını bariz olarak görmekteyim. Artık bazı şeyleri umursamamalısın. Umursamadığın gibi de kimseye yaranmak, mutlu gözükmek, mutlu hissettirmek zorunda değilsin. Pek çok şeyi umursamadığın gibi kızdığın zaman kızdığını, umursamadığın zaman umursamadığını, öfkeni, şiddetini de belli etmen gerekiyor. Herkes olduğu yerde durmayı bilecek. Herkes yerini bilecek. Kızdığını, öfkeni sert bir dille zaman zaman hissettirmelisin. Benim bakımım diyor. Ama benim bakımımda bereket var, bilgin olsun. Bereket hayatının pek çok alanında var. Önemli olan sen bu bereketi aldım, kabul ettim demen. Özellikle güzel bir sevgi ise niyetindeki koşulsuz bir sevgi. Bereket aile içi huzura, mutluluğa aile içerisinde huzur, mutluluk. Bereket senin için para, mal, mülkse iş, para, mal, mülk, maddiyatla ilgili bereketi aldım, kabul ettim demen gerekiyor.
Zaman lazım bir şeylere. Saat çıkmış. Yavaş ilerleyen saat canını sıktığını da söyleyebilirim. Yıkıcı etki yaşıyorsun. Bu zamanın getirdiği ya da getiremediği şeylerden çok mu çok yıprandığını ve düzeninde bununla ilgili sıkıntı olduğunu görebilirim. Ama şunu da netlikle söyleyebilirim. Aile bağların çok kuvvetli. Emin ol kuvvetli olmasaydı çoktan biterdi. Ailedeki insanlar birbirine düşkün fakat bunu çok hissettirmiyor olabilirler. Fakat yeri zamanı geldiğinde ihtiyacı olana herkesin koştuğu aile, özellikle ailenin içindeki insanların birbirine bağlılığı gözüküyor. Hayatında sapkınlık, hayatında inançsızlık, inanmayan, yalan yanlış hayatına giren, seni üzen insanlar çok fazla. Hep olumsuz diyorsun, yerden göğe de haklısın diyebilirim. Evet, denemişsin, denediğin şeyler, ondan korkuyorsun. Korktuğun şeyler, yaşadığın zorluklar, olumsuzluklar. Artık pek çok gönül dostumun hayata kendini teslim ettiğini, yarının hiç kendisine olumlu bir şey getireceğine inancı olmadığını görüyorum. Bense yarın daha iyi bir gün olacak diyorum. Harika bir gün olacak diyorum. Aldım, kabul ettim demen yeterli. Özellikle bakar bakmaz yüreğinin açıklığı, yüreğinin ferahlığı net olarak ortada. Aksine bugünlerde birazcık hassassın. Sanki böyle duygusal bir dönemden mi geçiyorsun desem doğru olabilir. Hem duygusal dönemde hem hassas dönemdesin. Ee, böyle bir heyecanlı, seni oldukça heyecanlı. Hani e, beklediğin bir olay mı var? Beklediğin bir kişi mi var? Beklediğin bir tarih mi var? Ama heyecanlısın. Yani e, ya bir şeyi ya da birini oturmuş bekliyorsun can dostum. Çay telvelerimde bir erkek var. İzleyenim bayansa da erkekse de bir erkek var. Ve bu erkeği ben sana tarif etmem gerekirse adında soyadında Edirne'nin E'si, Konya'nın K'si, Trabzon'un T harfleri olabilir.
Ve bayansan da erkeksen de bu kişi böyle ince yapılı, uzun boylu diyebilirim. Esmer tenli, siyah kahve tonlarında koyu renk saçlı diyebilirim. Bu kişi her kimse kafası karışık çıkmış. Bu kişinin beklediği haberler var. Ancak haberleri aldıktan sonra hayatında netleşecek şeyler var. Netleşmelerden sonra sana döndüğünde kafası rahat, huzurlu, net olarak dönecek diyebilirim. Bu erkek kimse hayatında adını biliyorsan aldığım kabul ettim. Adını yorumlara sabitle. Ama bilmiyorsan da böyle biri geleceğini bil. Bayansan da erkeksen de kafasında netleştirdiği şeylerle kafa karışıklığı sonlanacak. Sana doğru olumlu, ılımlı, pozitif adımları olduğunu görmekteyim. Uzun süredir aklını, gönlünü meşgul eden birisi var. Bu kişiyle sanki bir tartışma mı yaşadın, bir kaos mu, bir fikir ayrıcalığı mı? Ama bu kişiyle ayrı düşmüşsün. Her ikinizin de ayrı yönlere, ayrı yollara gittiğini net görmekteyim. Ama ortak olan noktalarınız da var. Ortak bir işiniz, ortak bir eviniz, ortak sevgi ve düşünceleriniz ya da çoluk çocuğunuz olabilir. Ama birlikte ortak bir şeylerin olduğunu, yani bitmediğini söyleyebilirim. İki taraf, iki tarafında ayrı ayrı yaşadığı stres var, gerginlik var. Hatta ilişkinde bu kişiyle aranda olan diyalogta araya çevresel faktörlerin, farklı insanların da girmiş olabileceğini görmekteyim. Fakat bu konuyla ilgili, bu kişiyle ilgili dargınlık, küslük, ayrılıkla ilgili yeni bir fırsat, çözüm yolları belirmiş. Tabii ki sen bu insanı hayatına tekrar almak istersin, almak istemezsin, o senin problemin ama çözüm yolları belirmiş.
Bu çözüm yollarını denediğin zaman sevdiğin kişiyle ilişkinin olumlu olarak devam edeceğini, olumlamalar yansıyacağını sana söyleyebilirim. Ben aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle aranda karşılıklı samimiyet, bariz olarak bir barışma, bir konuşma, bir uzlaşma, bir anlaşma gördüm. Yani ikilemde kaldığın dönecek mi? Beni seviyor mu? Birliktelik var mı? Sonumuz var mı? Sorularına çözüm getirecek ve güzel günlerin seni beklediğini söyleyebilirim can dostum. Haberleşme var. Özellikle sana doğru yöneleceği, seninle ilgili duygu ve düşüncelerini dile getireceği, sana olan hislerini söyleyeceğini söyleyebilirim. Cezasını çekmek doğru, çekmiş demek doğru olur. Şu anda gerçekten kendisini çok zorda, darda hissediyor. Yani e, kurtulamadığı şeyler var, kurtulamadığı kişiler var. Fakat kalbi, gönlü, beyni seninle demek doğru olur. Aranıza baktığımda aranızda bir aşk görüyorum. Bir romantizm görüyorum. Yaşanılan tüm olumsuzluklara rağmen, yaşanamayan tüm güzelliklere göre, araya giren sıkıntılar kişilere göre, durum ne olursa olsun, ortak olarak tüm sıkıntılarınız, hani diyoruz ya hikayenize uyanı alın, hikayeniz her ne olursa olsun, aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle aranızda bir aşk, bir romantizm olduğunu söyleyebilirim. Bu konuyla ilgili umut vadeden yıldızlarınız var. Sevgi pıtırcıklarınız var. Küçük küçük kalpleriniz çıkmış. Hayat, durum ne olursa olsun aranızda umudun olduğunu, umut netliği olduğunu söyleyebilirim can dostum. Aranıza girecek bu sevgi pıtırcıkları, bu umut, bu ışıklar, bu kalpler. Her iki kalbe de dağıldığında sevginizin, birbirinize olan bağlılığınızın, aşkın, aşkınızın arttığını söyleyebilirim. Bunları istiyorsan hayatında, bu olumlama sana uyduysa aldım, kabul ettim demen yeterli. Hayatında değişimler var ama ufak tefek değişimler değil. Uç noktadaki değişimler.
Hayatını sil baştan yaşamak gibi büyük bir hayat değişimi, şehir değişimi, ülke değişimi, iş değişimi, eş değişimi gibi, mal mülk değişimi gibi büyük değişimler. Hani deriz ya devrim, devrim yaratacak nitelikte değişimler görüyorum. Sen de hayatında uçsuz bucaksız, büyük nitelikte değişimler istiyorsan aldım, kabul ettim demen yeterli. Zihnin bölünmüş, birden fazla sıkıntının olduğunu, bu sıkıntılarını farklı yönlerden, farklı kollardan araştırdığını ve gerçekten de çok bunaldığını görmekteyim. Biraz yalnız kalmalısınız. Yalnız kaldığınızda yaşadıklarınızı, şu anki ortamı, yaşamak istediklerinizi, yaşanacakları, umutlarınızı, beklentilerinizi, yapmanız gerekenleri, bırakmanız gerekenleri, yalnız kalıp da birçok şeyi değerlendirip, netleştirip ondan sonra harekete geçmeniz gerekiyor. Sağduyunuz zaten var. Özellikle altıncı his dediğim çok kuvvetli duygularla gördüm sizi. Rüyalarınızda gördüklerinizin çıktığını, bazı şeyleri hissettiğinizi, kötü bir olay olacağı zaman birdenbire bir heyecan içinizin içine sığmadığını, kalıpla, dürtüyle hissettiğiniz duygular olduğunu görüyorum. Onun için sağduyunuza güvenin. Daha önce yaşamışsınızdır. Ben sizin gönlünüzü, kalbinizi oldukça saf gördüğümü ve gerçekten bu saflığın keskin zekanızda, sağduyunuzda birleştiğinde harikulade bir olay çıktığını söyleyebilirim. Çektiğiniz bunca sıkıntı, bunca enerji düşüklüğü, yaşadığınız tüm olumsuzluklara rağmen güç sizde. İstediğiniz her neyse zafer kazanabilirsiniz. Ama bunun için cesaretli olmanız gerekiyor. Benim bariz olarak bu bakımda gördüğümün pek çok gönül dostumun cesaret yetersizliğini görüyorum. Ve cesaretin olmadığı için de adım atamayıp fırsat yakalayamıyorsun. Aranıza giren şeytani dürtüler var. Huysuzluk çıkmış, kavga çıkmış, ayrılık çıkmış olma ihtimali çok yüksek.
Olumsuzluk enerji düşüklüğünden, çevre faktörlerinden çok daha bariz ortada. Eğer kendi kendinize karar verme, birbirinizde kalma ihtimaliniz olsaydı emin ol ki bu ayrılık olmazdı diyebilirim pek çok gönül dostuma. Çünkü çevre faktörleri, üçüncü kişilerin, olumsuzlukların, senin bilip bilmediğin çok fazla olayın bu ayrılığa tetik yaptığını söyleyebilirim. İlahi adalet var. İlahi adalete güven. Ruhuna, duygularına şifa geliyor demek istiyorum. Şu anda yaşadığın kırgınlıklar, küslükler, hayal kırıklıkları, umudunu yitirmişler, hepsine manevi şifa geliyor. Aldım, kabul ettim dediğin manevi şifa, ilahi adalet sana işleyecek. Hani bakımımın dedi, başında dediğim gibi gizli saklı konular var dedim ya. İşte o gizli saklı konulara cevap gelirken bu zamana kadar yaşadığın üzücü durumlara, olaylara da şifa gelecek inşallah. Biraz fedakarlık yapman gerekiyor. Olmasını istediğin, hayal ettiğin, beklediğin şeylerde özellikle inandı, inanmalı. Bakın, hem inanmalı hem de inandığınız şeylerde fedakarlık yapmanız gerekiyor. Bu yaptığınız fedakarlıklar sizin için önemli. Hem yeni başlangıçlar görüyorum, hem de bir şeylerin bitişi, sonlanmasını görüyorum. Hiç korkma, ilahi adalet seninle olduğu için hiçbir tedirginlik yaşamıyorsun. Ve en güzeli de cesaretle yeni başlangıçlar, sonlandırmalarla beraber hayatına ilginç bir fırsat, yeni bir fırsat çıkacak. Hayatındaki değişiklik, eğer beklediğin değişiklik iş alanında, kariyer alanında, maddiyat alanında beklentilerse bil ki bu ilginç dediğim yeni fırsat Mayıs ayının ilk haftalarından itibaren yüzünü güldürecek.
Aniden bir karar vermeni gerektirecek bir olay yaşayabilirsin. Ama e, bu kararı verirken isteksiz olma bir, kendini çıkmazda hissetme iki, problem yokmuş gibi davranma üç. Olay neyse dobra dobra düşünüp, araştırıp, en ince ayrıntısına dikkat edip karar vermelisin. Peki ben nasıl karar vereyim, kime güveneyim, kimden destek alayım diyorsan hiç kimseye diyebilirim. Kendine odaklan, odaklan, odaklan. Duygularınla, düşüncelerinle, kendinle. Ama hayatında bereket var. Ama hayatında güzel bir dönem başlayacak. Tabii ki söylediklerime dikkat edersen. Özellikle o güzel dönem dediğim, ailenle mutlu bir aile hayatına niyetliysen hemen aldım kabul ettim de. Eğer ki hayatına para, finansal konular, gelecekte parayla ilgili güvenlik diyorsan aldım kabul ettim de. Özellikle hayatındaki e, küçük giden olumsuzluklara, yani küçük olumsuzluklara çare bulacağın ve bu küçük olumsuzluklarda büyük güçler yakalayacağını sana müjdeliyor benim çay yorumum. Aklındakiler neyse, hayallerin neyse, neyin planını yaptıysan güvenle devam ettiğin takdirde kazanan sensin. Özellikle zihninle, duygunla, düşüncelerinle bu üçlüye dikkat ederek sağlam kararlar vermelisin. Son olarak tekrar etmek istiyorum. Zihnini, duygularını, düşüncelerini. Bu üçünün karmasına öyle düşünüp karar ver diyor benim bakımım. Evet can dostlarım, güzel bir bakım oldu ve bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden tekrardan birlikte olana kadar, on yedi çift sıfıra kadar her şey gönlünüzce olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.